Han Kanal. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta Master Builder oynayacağız ya da Build Battle ya da onu da vazgeçelim arkadaşlar. Yapı kapışması oynayacağız. Yanımda gitarist var. Selam gitarist.
Oo selamlar.
Bu kadar mı? O kadar gaz bir giriş yaptım hacı ya.
<laughs> Bu kadar. Ne bekliyorsun? Ben burada şey yapıyordum. Yemek yiyordum.
Ha, pardon ya. Adamı yemek ortasında.
Num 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 num.
Ne yiyorsun lan? At mı yiyorsun? Eşek mi yiyorsun oğlum? O ne? Yum yum yum.
<laughs> Yok yok, bir şey yemiyorum. Oyun oynamak için geldim ben bugün.
Bir şey söyleyeceğim ya. Sen Master Builder'da ya da Build Battle'da uzun zamandır birinci olamıyorsun hacı. Artık bu sorununa bir çare bulalım ya. Ne yapalım?
Ya ben artık bıraktım ya. Vallahi bıraktım bak. Bırakınca daha iyi olacağını düşünüyorum.
Ha tamam.
Yani deneyeceğim. Tamam yapamıyorum ama deneyeceğim bugün de ama yine olmayacak biliyorum abi. Olmayacak. Ne yapayım yani? Bu arada bir şey gördüm.
Hadi.
Bak bak ne yapıyorlar.
Ne gördün?
Bak.
Ya o yeni çıktı işte, onu da oynayalım bir ara dedim ya.
Aa vallahi.
Futbol maçı yapıyorlar. Bizi de alın.
Aynen.
Abi vardır ya böyle mahallenin gençleri.
Bizi almıyorlar farkında mısın?
Abi bizi de alın. <laughs> Hop.
Yakınlaşınca atıyor bizi bak. Tamam.
Nereye gittin lan Kaan?
Anca izleyebiliyoruz. Geriye düştüm.
Hop.
İzleyelim bari ne yapalım. Bak sağdan at sağdan. Bak abi nereye vurdun ya?
Ya oynamayı bilmiyorlar ki.
Abi ben onların koçu oldum bak. İşte lan sola at aptal. Lan aptal sola at.
Sola mı atsın?
Ha, bak nereye vurdu ya. Abi çok kötü oynuyorlar.
Kaan Hoca beni oyuna al.
Ben olacağım. Hazırlan giriyorsun hadi. Hazırlan.
Neredesin hoca?
Tamam ben şu şeyi çıkaracağım. Tormor var ya onu çıkaracağım seni sokacağım.
Tormor. Oğlum ben seni bulamıyorum, yere düştüm lan. <laughs>
<laughs> Harbiden sen neredesin? Ha buradasın.
Bir ara yere düştüm, kaybettim seni.
<laughs> O zaman biz Master Builder'e doğru yol alalım.
Aynen, çok iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başlayacak. 4 saniye sonra, 3 saniye sonra ne yapacağımız belli olacak. Bakalım. Sandviç.
Oo çok ben en iyisi bunu yaparım ha.
Ya şimdi hep böyle diyorsun da inşallah. <laughs> Sandviç için biliyorsunuz arkadaşlar, iki tane ekmek arası böyle salamdır, kaşardır, domatestir, salatalı domatestir.
<laughs> Domates. Domates ne abi?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
<laughs> İçimden öyle söylemek geldi dedim.
Hiç domates görmedim.
Ben de görmedim. <laughs> İlk olarak arkadaşlar alt taraftaki ekmeği yapıyoruz. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Daha önceden hiç çizmedim ben sandviç. Yapmışlığım var mı derseniz gerçek dünyada yapmışlığım vardır. Hatta okulda ödev olarak yaptırmıştı hoca.
<laughs>
Domates falan getirttirmişti okula. O gün iğrenç bir gündü.
Tahmin edin.
Abi o hala beslenme çantası olayı devam ediyor mu?
Evet.
Çocuklardan beslenme çantası istiyorlar mı?
Yok hiç bilmiyorum. Handaşlara soralım bunu.
Abi o beslenme çantası dönemini hatırlıyor musun sen ya?
Hatırlıyorum. Sen hatırlıyor musun?
Abi çok iğrençti ya. Öğretmen istiyordu, ben getirmiyordum. Diyordum ki ben beslenmeyeceğim.
Sen zaten yumurtaya hala alerjin var değil mi senin?
Yumurtaya alerjim yoktu. Yumurtayı sevmiyorum.
<laughs> Ben pek bir fark göremiyorum.
<clears throat> Abi sınıfta herkes yumurta getirmiş, tamam mı?
Heh.
Uf, sınıf nasıl yumurta kokuyor göreceksin. Yumurtadan iğrendiğim gün oldu herhalde.
Yazık işte. Yazık. Çok üzüldüm senin adına vallahi şu anda.
Vallahi vallahi yumurta yumurta. Hayır, bir de şöyle bir durum var. Sadece yumurta getirmiyorlar abi. Mesela çocuk getirmiş, sucuk getirmiş. Sucuk kokuyor her yer.
Abi nasıl bir dönemde yaşadın sen?
Ba baya baya ben o gün o aralar yemeklerden soğudum.
Bizde öyle bir şey olmadı.
Ne diyorsun?
Vallahi kötü dönemlerden geçmişsin Kaan.
Aynen. Aynen abi.
Handaşlar gördüğünüz gibi salatalığımızı koyduk, domatesimizi koyduk. Bu da kaşar peyniri. Genelde bunlar koyulduğu için genel bir şey yaptım. Hatta soğuk sandviç diye satılır bunlar. İçlerinde bu malzemeler bulunur. Bu da malzeme de ne kadar gıcık bir sözcük. Malzeme böyle.
<laughs> Malzeme. No, normal bir sözcük abi işte.
Ama mal diyorsun ya böyle başta bir şey oluyor.
Ama gerçekten mal yani içinde bir mal var. Malzeme.
Ya tabii canım ona sorun yok. <laughs> Arkadaşlar ekmeğimizi de bu şekilde yaptık. Bunda birinci olma düşüncem var mı Han abi diye sorarsanız. Şöyle bir bakayım, yok arkadaşlar, böyle birincilik mi olur? <laughs> Vallahi abi hani daha önceden sandviç gerçekten yani.
Çok mu kötü yaptın?
Hiç aklıma gelmedi ki sandviç çizmek.
Abi ben ne yaptım? Dur söylemeyeyim ya. Bakayım anlayabilecek misin?
Söyleme.
Ben bile kendi yaptığımı anlamadım ama.
Ya sandviç çizdiğimize göre sandviç yapmışsındır da.
Yaptım mı? Nasıl bir sandviç bu, ben anlamadım ya.
Sözde sandviç.
Abi hiç sandviçe benzemedi ki benimki ya.
Abi benimki bildiğim bu ne ya? Bu ne abi? Hani domates momates gibi bir şeyler yapmaya çalıştım da yok yani. Şimdi sandviçte kendimizi geliştirmek önemli bir şey.
Çok önemli.
Tabii canım.
Benimkinin ne olduğunu anlayabilene. Ben söylemeyeceğim abi. Yorumlara yazsınlar. Benimki ne acaba? Anlayabilecekler mi?
<laughs> Bence benimki Çin evine benzedi abi. Çin evi yaptım.
Ben anlayamadım. Handaşlar yazsın yorumlara. Benim yaptığım şeyi anlayana vallahi bir hediye verelim.
Ne diye vereceksin?
Bilmem, bence bir premium verelim. Minecraft premium.
<laughs> Kanun.
Çünkü bunu anlayana helal olsun yani.
Sandviç yapmışsındır diyorum ya, ben kazandım. <laughs> Dur bakalım.
Aynen.
Şu anda arkadaşlar kaşar peynirin yanlarını da yapıyoruz.
Evet, hiç fena değil. İdare eder bir şey oldu. Daha iyilerini de tabii ki birazdan göreceğiz. En iyi yapan sonuçta birinci olacak. Ama benim yaptığım sandviç bu şekilde. Genelde sandviçin içinde bu malzemeleri görüyorum. Domates, salatalık, kaşar peynir. Aslında bir de salam var ama salamı çizmeyi unuttum.
Aa, salamsız olur mu hiç?
Salam.
Ne ayıp.
Ya salamsız, doğru söylüyorsun. Salamı da şu aradan çıkmış gibi yaparız arkadaşlar. Olay kapanır. Böyle.
<chuckles>
Ha tamam işte, güzel oldu aslında. Ben hep böyle görüyorum. Bahanem hep bu ya. <laughs> Ben hep böyle görüyorum.
Şimdi ben bir tane sandviçi bitiririm, diğer saçmalığı yapıyorum.
Abi bildiğin kağıt helvadan dondurma yaparsın, böyle arasına sıkıştırırsın ya, o olmuş bende.
Aha.
Bak birazdan göreceksin.
<chuckles>
Kağıt helvaya dondurma yapılmış gibi. 10 numara bir şey. Kağıt helva dondurması yaptık. Bunu aslında bir de yüz çizsek belki birinci olurduk. Şöyle gülen bir yüz deneyelim. Belki birinci olmamızı sağlayabilir arkadaşlar. Hiç yoktan iyidir. Hani böyle küçük süsler, küçük süslemeler insanı şey yapıyor, böyle gaza getiriyor. Allah! Allah, zaman yetmedi.
<chuckles>
Hani o bloğu inşallah fark etmezler. İlk sandviçimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gülen bir adam var. Sandviçe doğru yürüyor. Ekmeğin şekli güzel düşünülmüş. Ama yine de çok şey diyemeyeceğim. It's okay ile avutacağım bu gece karakteri. Kaan, sen ne verdin?
Valla ben meh verdim.
Bu da benimki gülen yüz sandviç ekmeği. Ne verecekler merak <laughs> ediyorum. Bununla ama birinci olma gibi bir hayalim yok.
Ben meh verdim. Beğenmedim abi, bu ne böyle?
Gördüm. Gördüm abi, gördüm.
Bu ne abi?
Meh işte.
Patlaması lazım bence bunun.
Ya o kadar da değil.
<chuckles>
Evet. Gördüğünüz gibi içine malzemeleri koymuş, ekmeği kapatmamış, hoş bir düşünce yapmış arkadaşımız. Ondan dolayı good verdim. Ama tam olarak ne olduğu da belli değil. Ama yine de güzel. Yalan yok şimdi. Bu ne Kaan?
Allah anlamadım. Hiçbir şey anlamadım.
Gözlerim eridi verdik yine. Evet, şöyle üstünde durayım, patlayacaksa da bu şekilde patlasın arkadaşlar.
<clears throat>
Daha zevkli olur.
<chuckles>
Bakayım patlayacak mı?
Yok, patlamadı.
Abi buna good veren falan mı var? Evet.
Bu nedir?
Sıradaki sandviç lol, gülen yüz, gülen yüz. Gülen yüzlere meh veriyorum.
Bir de sandviç yazmış sonra.
<laughs> Yazmış gördüğün kadarıyla. Evet.
Hı, güzel yazmış. Sandviç lol yazmış. <chuckles>
Adam lollü mollu yazmış bir de sandviçe. Hiç fena değil arkadaşlar dediğimiz gibi. Oo bak aşktan bak sandviç yapmış adam. Buna da it's okay veriyorum ama hala ekmeğin şeklinden dolayı biraz kaybediyor. Geçen turdaki ekmek çok iyiydi.
O ekmek sayesinde zaten good verdim adama.
Ekmek yapmayı öğrendim o adam sayesinde bak ama.
Ben de öğrendim. Oo. Yalnız bu biraz şeye benzemiş. Toka mıydı? Toka değil lan. Taco taco. <laughs> Toka.
<laughs> Taco.
Toka değil.
Meksika yemeği.
Taco tarzı yapmış. Evet, Meksika yemeği kendisi. Böyle katır kutur hiç yemedim lan. Niye anlatıyorum ki ben?
Ya dürüm gibi bir şey de bunu üçgen dürüm diyorlar onlar. Bu ne abi?
Evet.
<laughs> Adam bayağı ağaçlandırmış.
Sandviç ekmiş galiba, onlar çıkmış.
<laughs> Daha çıkmamış, çıkacak.
Patlatsana şunu ya. Vallahi sinirimi bozdu. Bu nedir ya? Ayıp lan.
Patlamıyor.
Bence patlayacak. Hadi patla. Aa. Biri iyi not veriyor herkese. Bak bu sandviçin renkleri güzelmiş hacı.
Sandviçin üstündeki şeyi anlamadım ben.
Ben de anlamadım. Anlayan arkadaşlarımız varsa lütfen yorumda belli etsin. Ekmekle kesmeye mi çalışıyor acaba? Evet, patladı zaten arkadaşlar. <laughs> Demek ki <laughs> çok da önemli bir şey değilmiş. Bu da hot dogs galiba yapmaya çalışmış.
Bu benimki.
Kim bu, ne biçim hot dogs oğlum ya?
Benim bu.
Bu yandaki ne? Hadi.
Ondan alamazsam bundan alırım diye yaptım.
Ulan ekmeği de ters kesmişsin oğlum. Ne anormal bir insansın ya. Ekmeği eksik kesmişsin.
Patlamadı, Allah Allah Allah.
No sandwich yazmış adam. <laughs> Sandwich yazmışlar. Sandviç bile yazmamış. Bu arkadaş da malzemeleri birleştirerek ne yapmışsın oğlum ya? Gözlerim patladı yemin ediyorum. Kötü.
Kim kazanacak merak ediyorum.
Ben. <laughs> Şu ana kadar baktım.
Aa, hala bitmedi mi? Allah Allah.
Yok abi, daha çok kişi var. 10 kişi daha var.
<laughs> Daha neler.
10 kişi daha olduğunu düşünsene, sen bırakırsın herhalde oylamayı. Ben de oylamıyorum ya falan yaparsın.
Yok canım. Bırakmam da çok niye bu kadar uzun sürdü onu anlamadım.
Lan ben niye iyi verdim bu adama yanlışlıkla?
A'dan birinci olacak.
Aa. Yok be, o kadar da değil. Başkaları kötü vermiştir. Şimdi patlıyormuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birincimiz taco yapan arkadaşımız. Ben 6. olmuşum. Kaan'a bakıyorum.
Seninle aynı puanı almışız.
Evet, Kaan'la aynı puanı almışız. Demek ki çok da farklı bir şey çizmemişiz. <laughs> Önümüzdeki tur belli olacak daha da fazla tabii ki ne olacağı. Evet, başlıyor arkadaşlar. Ne yapacağımız birazdan belli olacak. Kaan, sence ne yapacağız?
Onu bilmiyorum da niye bana göre bir şey göndermiyorlar ya? Bana göre bir şey gönderseler. Roller coaster mı?
Oo, roller coaster arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli bir şeydir.
Abi.
Binmenizi öneririm. Sen bindin mi abi derseniz gibi gibi.
Karşıda bir yerde var ya güzel bir şey. Adı Nefes Kesen.
Karşı Avrupa yakasından bahsediyor.
Güzel baya.
İstanbul'un Avrupa yakasından bahsediyoruz.
Avrupa yakasında evet. Aynen, biz Anadolu'da oturduğumuz için Avrupa yakası. <laughs> Karşı derken evet o taraf demek.
Karşı din.
Herkes İstanbul'dan izlemiyor. <laughs>
<clears throat> Doğru diyorsun.
Arkadaşlar genellikle roller coaster'da baktığım kadarıyla ilk başta hep böyle bir yukarı çıkma şeyi vardır, potansiyeli. Bu yukarı çıkma potansiyelinin neden olduğunu düşünürsek şöyle bir şey diye düşünüyorum. Hani böyle milleti çıkartayım da daha sonra yukarıdan düşüreyim, korkutayım <laughs> falan diye böyle pis pis şakalar yapıyor tabii ki. Korkmayan kişi de yok yani. Herkes korkuyor genelde. Sen de korkuyorsun değil mi Kaan?
Valla ben korkmak istiyorum aslında, bir gitmek istiyorum ya. Güzel, zevkli oluyormuş.
Nefes kesen diye bir şey var diye hatırlıyorum. Nefes biçen miydi?
Aynen işte <laughs> 5 saniye önce ben dedim.
Öyle mi dedin?
<laughs> Aynen.
Kafam işte şey nasıl çizeceğim diye düşünüyorum ya. Sen de değil.
He,
Arkadaşlar genelde böyle en yukarı kadar gidiyor. Oradan sonra böyle tüm güç bırakıyor. Öyle de bir güzelliği var yani bunun.
tüm güç bırakıyor. Bayağı iyi anladım.
Öyle değil mi hacı?
<laughs>
Yoksa sen binmedin mi? <laughs> Hemen şey yapıyorum.
Yok, binmedim işte, bineceğim inşallah.
Ha,
Karşıda var bir tane, bir yerde var, bilmiyorum tam da öğreneceğiz inşallah yerini. Öğrenirsek gitmek istiyorum. Belki orada bir handaşlarla buluşma yaparız. Ne dersin?
olur. Olur.
Mantıklı değil mi?
Çok mantıklı.
Handaşlar da gelir.
Bütün arkadaşlarla roller coaster keyfi.
<laughs> Aynen.
Sonra düşünsene patlıyormuş, toplu öldük.
<laughs> Allah korusun.
Sonra gazetede çıkar.
Bütün handaşlar roller coaster'da
<laughs> Sonra havada öldüler.
düşerek havada öldüler. <laughs> Havada.
Düşerek havada öldüler. Askıda mı kaldık lan yukarıda?
<laughs> Neyse vazgeçtim. En iyisi siz şey yapmayın. Roller coaster'a binmeyin.
<laughs> Niye lan?
Ne bileyim oğlum, ölürsünüz mü ölürsünüz.
<laughs> Başıma kalmayın der gibi oldu.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar şimdi de aşağı inme kısmı. Genelde bu kadar yukarı çıktıktan sonra aşağı inen bir tarzı var bunun. Buradan aşağı inerken zaten insan böyle yapıyor. Ha falan yapıyor. Öyle şeylere gerek var mı? Tabii ki var. Sonuçta insanlar eğleniyor yani. Eğlenmek için biniyoruz. Bunları yapmalıyız. Şimdi genelde hep görüp de yapamadığım, yapmaya çalışacağım tabii birazdan. Ama bu çok eğlenceli bir şeye benziyor. Şu kısmı. Evet, tam olarak bu kısmı. Kaç dakika var Kaan? Evet, 2 dakikamız kalmış arkadaşlar. 2 dakika sonra ne olduğu belli olacak olayın. Şöyle gelsin. Şuradan şöyle düşsün. Evet. Şimdi baya baya bir büyük yaptık. O güzel oldu. Ama birinci olmak için tabii ki de daha da fazla şey yapmamız lazımdı. Mekan falan. Tabii bu da birinci olunmayacak kadar kötü bir şey çizmedik arkadaşlar. Yine birinciliğe bir adaylığımızı koyabiliriz diye düşünüyorum.
Bakalım Kaan nasıl bir şey çizdi. Bayağı bir odaklandı çünkü sessiz sessiz sinsi sinsi bekliyor orada.
Aynen.
Evet, sonu da bu şekilde olabilir.
Yetişmeyecek diye korkuyorum.
Yetişir yetişir, kasma. Ben bile yetiştirdiysem yani senin şurada hayla yapman lazım.
Vay.
Tabii lan.
Yapamazsam yani salağım öyle mi?
Evet, salaksın. <laughs> Allah.
Onu mu demek istiyorsun ha?
Öyle bir şey demek istemedim de kendini öyle düşünüyorsan tamam ya.
<clears throat> Şaka diyorum.
Şimdi handaşlar buradan da bu şekilde iniyor. Şuradan şu şekilde indi, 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 indi. Ve genelde son kısım en gıcık kısımdır. Çünkü burada hep böyle salak salak sular falan var. Böyle üstünüz başınız ıslanır. Benim en az hoşuma giden kısım. Çünkü yavaşlıyor falan böyle. Böyle size korkarkenki fotoğrafınızı gösteriyorlar. Birden bir bakıyorsunuz karizma yerlerde falan böyle. Yukarı çıkarken ne haldeyken aşağı inince ne haldeyim diye düşünüyorsunuz. Ondan dolayı bu kısmı hiç sevmiyorum. Şuralar su yapalım şuraları da. Yaklaşık 15 saniyemiz var. Yeterli bir süre. Evet, çok hoş bir yapı oldu arkadaşlar bence. Bakalım birincilik getirecek mi bu bize? Hemen şöyle bastım etrafa son kez. Evet arkadaşlar, yapımız bu şekilde. Bakalım birinci olacak mı diyoruz. İlk roller coaster'ımız bu. Evet, fena değil.
Binemiyor muyuz buna?
Binebiliyor muyuz diye bakalım. Evet, binebiliyoruz. Gidiyor da kendisi. Ama çok önemli değil. Benim yaptığıma göre bu bayağı bir düşük kalmış arkadaşlar. Benim yaptığım bayağı bir güzeldi. Evet, bu da benim yaptığım.
Oo. Sen bayağı hareket ediyor mu bu?
Oğlum ediyor. Bir insan ediyor da tren koymadım.
Aa olmaz işte bu.
Ya aman, ondan oy mu kıracaksın?
Vallahi dur kırmadım hadi az kırdım.
Ne verdin? Amazing mi? <laughs> Pazarlık yapıyor.
Küçük bir şey.
Arkadaşlar bunu da çok beğendim söylenemez. Çünkü hani hayalimdeki şey bu değildi. Bir de eksik.
Ya başladığı yere geri dönmüyor ki baksana.
Buradan sonra millet ne yapıyor? Ölüyor mu abi?
<laughs> Orada bitiyor. Hut.
Hadi emeğine meh verdim adamı yine. Şimdi sıradaki roller coaster'ımızı göreceğiz. Bu da çok böyle düzenli bir şey yapamamış. Şu ana kadar birincilikte görüyorum kendimi. Hayal ettiğim kısım o. Ama belli olmaz dediğim gibi.
Bindim geziyorum.
Nerede geziyorsun? Hop önüne çıkayım da kaybol.
Hı.
Şey çarp.
<laughs> Hop. Hayır çekil önümden.
<laughs> Binmiş tek başına. Bu ne lan? <laughs> Bu ne abi?
<laughs> Bu bitmemiş ya. Adam yetiştirememiş.
Abi böyle havaya falan kalkıp şöyle böyle hareketler falan yapan bir şey. Nasıl çizersin sen böyle ya? Allah Allah.
Vallahi Kaan'ınkini merak ediyorum. Bu seninki mi?
Aynen. Bak binebilirsin, bir sürü koydum.
Vay, adam güzel yapmış. Sıraya girdiler arkadaşlar. Şu adamları ittireyim. Gidin beyler. Kaan'ınkini beğenmedim diyemem arkadaşlar. Good verdim. Fena değil. Ama benim kadar da action dolu değil. Oo bak bu işte biraz ortalığı karıştıracak olay bu. Ortalığı biraz karıştıracak olay bu işte arkadaşlar. Ama şurada fark ettiyseniz bir kopma var ve başa geri dönmüyor. Bu yüzden dolayı oyunu biraz düşük vereceğim. Is okay vereceğim o yüzden dolayı. Ama proje anlamında güzel yapılmış.
Evet. Buna da ben bineyim.
Buna ne diyorsun?
Bakayım, süreceğim şimdi, anlayacağım.
Ben meh verdim. Gitmiyor ki hızlı.
Çok yavaş ya.
Dur ittireyim seni.
Aynen, biraz ittirsene. O ne ya?
Oo patladı. <laughs> Patladı.
Ya ne güzel sürüyordum ben.
Dur yine ittireyim seni.
<chuckles>
<laughs> Abi, bir de oturmuş hala bekliyor patlayan şeyde.
Ben ne güzel sürüyordum ya. <chuckles> Anlamadım ki ne olduğunu.
Arkadaşlar Kaan 3. oluyor.
Evet.
Bu adam birinci. Bu adam nasıl birinci lan?
Gerçekten ben de merak ediyorum. Bu adam niye birinci?
Arkadaşlar ben olayı anlayamadım. Tabi sizler de yorumlarda lütfen belirtin bu birinci olur muydu diye. Başka bir şey söyleyemeyeceğim. Çok saçma geldi lan.
Aynen, kesinlikle katılıyorum. O nasıl bir şeydi abi?
Tamam, senin üçüncü olmanı güzel bir şey.
Sen kaçıncı oldun?
Hayır, ben bayağı düşük oldum ya. 5. mi 7.
Allah Allah. Sen de bayağı iyi yapmışsın.
mi öyle bir şey. Abi orada resmen hareketli bir şeyler yaptım ya ben. Ayıptır ya.
Aynen. Bazen oylamada bir garip puanlar çıkabiliyor. Onu artık handaşların yorumlarına bırakmak lazım.
Kesinlikle. Handaşların yorumlarını bırakıyoruz bu kısmı. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Lütfen yorumlar kısmına da belirtin arkadaşlar birinci olabilir miydim diye. Kaan'a çok teşekkür ediyorum. Kaan bir şey söylemek ister misin?
Herkese iyi akşamlar diyorum. Eğer sabah izliyorsanız good morning diyorum. <chuckles> Günaydın diyorum. Eğer öğle izliyorsanız tünaydın diyorum. Öğleden sonra izliyorsanız da ne diyeyim ya? Bir şey diyeyim mi? Öğleden sonra izliyorlarsa.
Afternoon de afternoon muydu?
<chuckles> Öğleden sonra izliyorlarsa ikindi diyeyim.
İkinci tamam.
<chuckles> İyi ikindiler.
Görüşürüz arkadaşlar.
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal.